Evet arkadaşlar, bu videoyu niye yapıyoruz? Bu videonun üzerine bu sesi ekledim ben. Şimdi İstanbul Pendik'e 10 kadar 11 kadar keçi siparişimiz var. Aracımız hareket edecek inşallah hafta içi büyük ihtimalle. Şimdi İstanbul yolu üzerinde ben arabamla gelir keçi alırım diyen arkadaşlar vardı. Lütfen o arkadaşlar bana ulaşsınlar. Çok kısa süreliğine bu. 3 keçi 5 keçi kaç tane istiyorlarsa telefonla bize ulaşsınlar. Hesap numarası vereceğiz. Ödeme yapılan keçileri yükleyeceğiz. Hafta içi yol güzergahından keçilerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben Adem Korkmaz. Başka videoda görüşürüz.